Evet arkadaşlar, şimdi ben az önce bir çocuğun yorumuna baktım. İşte demiş ki haşere modun iyi. Yani Minecraft oyunu için iyi. Lütfen devamı gelsin. Ben dedim ki gelecek. Dün yazmış orada. Ben dün baktım 5 dakika önce bunu yazmış bana. Dedim ki ben bu çocuğumu kıracağım anasını satayım. Devamı gelsin lan. Ben sizi mi kıracağım anasını satayım? Bu arada bana en sevdiğiniz yemekleri bana yazar mısınız? Aha. Sakın yapma. Sakın bana onu yapma. Sakın. Bana onu sakın yapma. Oturumum kapanmasın bak. Bak ana bacı söverim. Ciddi söylüyorum bak ana bacı söverim. Allah senin belanı vermesin ya. Vallahi mı diyorsun ya? Haşere modu gitmemiştir inşallah. Lütfen haşere modu gitmesin. Ne? Lan? Sakın bana onu yapma. Sakın. Allah senin belanı versin lan. Haşere modu gitmiş. Allah senin belanı versin. Nasıl ya? Oğlum nasıl? Allah da senin belanı versin ya. Allah da senin belanı versin ya. Ya ciddi söylüyorum, Allah harbiden senin belanı versin ya. Abi haşere modu nasıl gidiyor? Nasıl? Haşere modu nasıl gidiyor? Lan nasıl gidiyor haşere modu? Nasıl gidiyor? Ya yemin ediyorum ya. Vallahi bile yemin ediyorum ya. 1 Şubat 2006 ayında sıfırlanacak. Ne? 1 Şubat 2026'dan sıfırlanacak. Senin anan çerim bak. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Oturumum da kapanmış. Senin ağzını çarım bak.
Karakterlerim bile gitmiş. Allah da senin belanı versin Mojang. Sikerim böyle işi. Lan oğlum nasıl lan, nasıl lan, nasıl gerizekalı mısın sen oğlum Mojang? Sen gerizekalı mısın he? Abi haşere modu niye gidiyor? Haşere modu, haşere modu nasıl gidiyor? He? Annem hele bir almazsa var ya bakın bir daha hiç Minecraft videoları falan gelmeyecek. Lan oğlum nasıl lan, nasıl bir şey hocam. Abi sen nasıl, bu nasıl gidiyor ya, bu nasıl gidiyor? Annem hele bak, annem bana bir daha bu modu almazsa tamam mı? Listeye al lan. Eğer annem bana bir daha modu almazsa bir daha hiç Minecraft videoları falan hiç gelmeyecek. Bakın abba bakın ben aldım modu tamam mı? Oğlum süresi falan ne alaka oğlum, süre ne alaka süre? Üf, şimdi mecbur ben bunu parselden almak zorundayım. Annem gelip benim ağzıma sıçacak. Parselden al. Annem eğer bakın ben şimdi bir daha parselden bir şey alırsam annem benim net ağzıma sıçacak. Ya abi niye lan, niye gerizekalısın sen ha Mojang, seni olmayan kafana tüküreyim ya. Abi bak haşere modu nasıl gidiyor, nasıl? He? Ve bakın bir dakika. Şimdi bak bu niye, bak bu niye bize süre veriyor? Süre veren kimsenin ben. Bak aga. Mojang'ın olmayan kafasına tüküreyim ahbap. Yoruma yazın ki Mojang anasına sövün ahbap. Mojang'ın anasına sövün tamam mı? Bundan sonra ahbap eğer annem bana bir daha mod almazsa tamam mı? Annem bir daha bana hiç mod almazsa bir daha Minecraft videoları falan hiç gelmeyecek. Ciddi söylüyorum gelmeyecek. Hep başka videolar falan gelecek. Onu da ciddiyim, ciddi bir şekilde söylüyorum. İnşallah annem bana bu modu alır. Bakın ciddi söylüyorum. Bir daha inşallah bir daha alır. Yoksa bir daha Minecraft falan yok. Part 11'de biter. Şimdi 2 dakika bekleyin. Tamam mı? Eğer annem bana bu modu almazsa bir daha Minecraft videoları gelmeyecek. Sonra bana yazın. Yazmayın. Minecraft videoları gelmesin diye. Çekmeyeceğim artık. Ama alırsa Minecraft videoları devam gelir. Şimdi ben ilk baştan bir dakika ben bir dua okuyacağım. İnşallah alır diye bekleyin. Duamı okudum geldim. Tamam mı? Şimdi ben 2 dakika anneme soracağım.
Eğer annem bana mod almazsa, çünkü annem bile bu modu sevmişti. Zaten bakın fiyatını görüyorsunuz zaten 159 TL, almak isteyen alabilir. Uf, abi nasıl oluyor bak, nasıl. Bu arada Paysen'e yazarsam fatura oluyor. Annem benim bu sefer ağzıma sıçacak. Normalde annem bile şey izin vermiyor. Paysen'den bile izin vermiyor. Eğer annem bu modu bir daha almazsa bir daha Minecraft videoları gelmeyecek. Sonra bana yazmayın. Tamam mı? Bak mutlu halimde size bak güzel bir video çekecektim, tamam mı? İzlenme olmuş haşereli modu. Haşere modu harbiden izlenme olmuş, tamam mı? İzlenme modları falan, izlenmeler arttı, tamam mı? Haşere için video attım ya, herkes videoları beğenmiş. Şimdi annem bana bu modu almazsa ES oyununa devam ediyoruz. Her gün ES videosunu geçeceğiz, tamam mı? Sonra üzülmeyin bak. Mojang'ı suç yapma. Mojang'ı yazın yorumuna, anasına sövün. Tamam mı? Yazın ahbap. Tamam mı? Mojang'ın anasına güzel bir kelimeler söyleyin. Güzel bir sövmeler yapın. Tamam mı? Geç anasına söylemiyorum oğlum. Sadece Mojang'a küfür edin, tamam mı? Çok et beni YouTube bana sarı dolar verir. Şimdi ben anneme soru gidiyorum. İnşallah alır. Ben şu an kafam bununla. Eğer almazsa dediğim gibi. Hadi bakalım. İyi şanslar bile. Sen hadi bakalım, bana iyi şanslar. Bana gerçekten iyi şanslar diliyorum. Annemin yüzde alması %50. Ya %50 de alabilir ya da %50 de almayabilir. Eğer almazsa bittik. Bir daha haşere modu falan gelmez. Hadi.